Bak o binaların yanında olma fazla. Şöyle açıkta durun. Ara ara vuruyor. Oraya ne olmuş?
Binayı boşaltıyorlar.
Binayı mı boşalttılar? Arkadaşlar hayırlı geceler. Ee, şu an Balıkesir Sındırgı'dayım. Sındırgı merkezde hummalı bir böyle hareketlilik var. Ee, binaların çoğu hasar almış. Hasar alan binaların oraya da e, zaten hep olay yeri girilmez diye güvenlik ekipleri şerit çekmişler. Umarım ses görüntü nettir. Ee, burada birçok arama kurtarma ekibi var. Daha yeni geldim. Şimdi ara ara artçı depremler de oluyor. Şöyle geçelim. Gölcük Gesot'un gelmiş buraya. Özellikle duvarlarda çok patlama var bölgede.
Şey değil mi? Ha. Ben takip ediyorum.
Ee, daha ayağımızın tozuyla geldik buraya. Araştırma verilerini gösterdikten sonra zaten ona göre konuşuruz.
Canlı yayında
dört nokta bir oldu yine. Evet. Tam geldik burada. Öyle salladı. Buyur kardeşim.
tanıyorum sizi.
Ha, merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi hamdolsun vallahi geldim. Geçmiş olsun. Burada mıydın sen?
Burada.
Geçmiş olsun kardeşim.
Tamam.
Ee, Sındırgı'dan ilk görüntüler bu. İnsanlar zaten dışarıda, sokaklarda.
Evet.
Artçılar devam ediyor. Devam edecek. Ee, görünen de o zaten.
Bir beş beş on dakika önce oldu. beş dakika önce oldu artçı.
Aynen aynen. Şey geldim böyle. Binaların çoğu zaten patlamış. Özellikle duvarlarda patlamalar var. Ee, yine bir şey olduğu zaman da sizleri bilgilendiririm. Gelmiş geçmiş olsun. İnternet çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Çekmiyor değil mi?
Şu an yani yedi buçuk yedi elli üçten beri çekmiyor.
He, anladım. Yıkılan yer mi var orada?
Burada yok. Yıkılan yer bir yüz metre ileride sağda. Bir binamız var sadece.
Yüz metre. Hı hı. Şey cami yıkılmış dediler ama cami minaresi.
O köyde ee, diyelim.
Ha, köyde mi? Anladım.
Oraya oraya götürüyoruz.
Bayağı eski binalar var. Daha önce gelmiştim buraya da. Bayağı eski binalar var bu.
Tamam.
Bu toplanma merkezi.
Ha, burası mı toplanma merkezi?
Evet. Birkaç noktamız da var.
Hı hı. Yaylacık Sındırgı. Sen buralı mısın?
Buralı.
Tamam. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Ee, burada bir takipçi arkadaş da varmış burada. Göstereyim kardeşim. Ee, sorun yok değil mi?
Yok.
Heh. Ee, ondan verileri alayım, bilgileri alayım. Ondan sonra zaten sizlerle yine paylaşım yaparım. Ee, telefonda da şu an fazla şarj yok zaten. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun. Biz de buradayız. Bakalım neler olacak. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.